Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikilemeyi oluşturan sözcükler tek başına kullanılamaz demiş. Bakalım. Genç yaşında dayalı döşeli bir evde oturuyordu cümlesinde bakın dayalı döşeli ikilemedir. Bunlar tek başına kullanılabilir. Bunu elemiş oluruz. Şu ağacın altında akıllı uslu oturuyormuş ifadesinde akıllı uslu ikilemedir. Bunlar da tek başına kullanılır. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Yaşlı adam kılık kıyafetine pek dikkat etmezdi. Kılık kıyafet ikilemedir. Bunlar da tek başına kullanılır. Bunu da elemiş olduk. Balkondaki irili ufaklı taşları bir yerde biriktir cümlesinde irili ufaklı ikilemedir. Bunlar da tek başına kullanılır. Bunu da elemiş olduk. Fakat C seçeneğinde yer alan ünlü şairimizi eften püften sorularla bunalttı cümlesinde eften püften ikilemedir. Fakat bunlar tek başına kullanılmaz arkadaşlar. Her ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşan ikilemedir. O yüzden cevabımız da C seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklayıcısıyla birlikte verilmemiştir diyor. Bakalım. Bu iş için hayli yorulmuş, çok ter dökmüşsün ifadesinde bakın ter dökmek deyimdir, yorulmak anlamına gelir. Açıklaması verildiği için A seçeneğini elemiş oluruz. Babası burnundan kıl aldırmayan, kendisine söz dinletmeyen biridir. Burnundan kıl aldırmamak arkadaşlar söz dinlememek ya da söz söyletmeyen anlamına gelir. Bunun da açıklaması var. Bunu da elemiş oluruz. Bolluk, varlık içinde yaşayan bu genç saltanat sürüyordu cümlesinde bakın saltanat sürmek deyimdir. Bolluk ve varlık içinde yaşamak anlamına gelir. Bunun da açıklaması var. Bunu da elemiş olduk. D seçeneği dursun. Bize de bu işte köstek oldular. Şirketin gelişmesini engellediler ifadesinde köstek olmak deyimdir. Herhangi bir şeyin gelişmesini engellemek anlamına gelir. Bunun da açıklaması verilmiş. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Yakalandığı halde kimseyle konuşmuyor, renk vermiyordu cümlesinde renk vermek burada deyimdir. Renk vermek açık etmek anlamına gelir. Bakın burada bununla ilgili bir açıklama yapılmamış. O yüzden doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinde ikinci cümle birinci cümlede kullanılan deyimin anlamını içermez? Velilerin istekleri hemen örtbas edildi. İstekler duyulmasın diye önlemler alındı. Örtbas etmek önlemler almak demektir arkadaşlar. Herhangi bir şeyin duyulmaması için önlemler almak demektir. Bunun açıklaması var. Bunu elemiş oluruz.
Kanı ağır kimseleri bu iş yerinde bulamazsın. İnsana sıkıntı veren tembel insanlardan uzak duruyorum demiş. Kanı ağır, insana sıkıntı veren tembel insanlar anlamına gelir. Bunun da açıklaması var. Bunu da elemiş oluruz. Boş bulunup eve niçin gelmediğini söyledim. Söylenilmesi sakıncalı olan bir şeyi söyleyiverdim. Boş bulunmak deyim, açıklaması da var. Söylenmemesi gereken bir şeyin ağızdan kaçırmak ya da söyleyivermek anlamlarına gelir. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Küçük çocuk annesini parmağında oynatıyordu. Annesine istediği her şeyi yaptırıyordu. Parmağında oynatmak deyim, istediği her şeyi yaptırmak anlamına gelir. Bunun da açıklaması var. Bunu da elemiş oluruz. Zavallı köpeğin feryatlarını duyunca içi yandı. Köpeği bulunmayacak diye çok tedirgin oldu. Arkadaşlar içi yanmak deyimdir. Fakat tedirgin olmak anlamına gelmez. İçi yanmak daha çok acı verici bir olay nedeniyle çok üzülmek anlamına gelmektedir. Tedirgin olmakla üzülmek farklı şey. O yüzden bunun anlamını içermemektedir. İçi yanmak deyiminin anlamı yok burada. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ikileme, yansıma sözcüklerden oluşmuştur? Konu anlatım videosunda bahsetmiştik hatırlarsanız. Özellikle vurgulamıştık. Yansıma sözcükler seslerden oluşur arkadaşlar. Seslerin yazıya aktarılmasıdır. Seçeneklere bakalım. Sana da pırıl pırıl bir gökyüzü bırakıyorum ifadesinde pırıl pırıl ikilemedir. Fakat yansıma değildir arkadaşlar. Bu bir görüntüdür. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Her sözümüze kemküm eden biridir. Kemküm ikilemedir. Fakat ikisi de anlamsız sözcüklerden oluşan bir ikilemedir ve yansıma değildir. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Abuk sabuk sözleri bizim de kafamızı bozdu. Yine abuk sabuk ikilemedir. Fakat yansıma değildir. Her ikisi de anlamsız sözcüktür. Bunu da elemiş oluruz. İlgilenmeyeceğini bildiğim için ufak tefek sorunlarla seni meşgul etmedim. Arkadaşlar ufak tefek de ikilemedir fakat yansıma değildir. Bunu da elemiş oluruz. Dedem küçük odada çocukların ağlamalarına rağmen horul horul uyuyordu cümlesinde horul horul ikilemedir. Aynı zamanda sestir ve yansımadır. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçada numaralanmış ifadelerden hangileri deyim değildir demiş. Bakalım.
İnsanın en iyi dostu ölmüş olan dostudur. Arkadaşlar bu bir deyim değildir. Biri alabiliriz. Işık tutmak deyimdir. Bunu eledik. Dostluğa çok düşkündür. Bakın bu da deyim değildir. Bunu da alabiliriz. Dört elle sarılmak deyimdir. Başlarına devlet kuşu konmak, bu da deyimdir. Dolayısıyla 1 ve 3'ün deyim olmadığını görüyoruz. O yüzden cevabımız da 1 ve 3'ün yer aldığı E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Bu parçadaki numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Bakalım. Dilimizde göz sözcüğü ile ilgili birçok deyim kullanılmıştır. Söz gelimi göz atmak, isteksizce, önemsemeden kısaca bakıvermek anlamındadır demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Göz boyamak, iyiymiş gibi gösterip aldatmak anlamına gelir. Bu da doğrudur. Gözden düşmek, sevgi ve güveni yitirmek anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Göz koymak, bir nesneyi ele geçirmeyi amaçlamak anlamında kullanılır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat göze batmak, yetenekleri ve davranışlarıyla sevgi ve güven duygusu uyandırmak anlamına gelmez arkadaşlar. Göze batmak nedir? Başkalarını aşırı söz ve davranışlarıyla tedirgin etmek anlamına gelir göze batmak. Bundan dolayı bu ifade yanlıştır. Yani açıklaması yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Yukarıdaki altı çizili sözler anlamca ikişerli gruplandırıldığında hangisi dışta kalır? Kafenin açılmasına az kalınca durdurak bilmeden çalışmaya başladı. Durdurak bilmeden burada aralıksız anlamına gelmektedir. Durmadan, aralıksız anlamına gelir. Dayım servise çıkmadığı günlerde bize çat kapı gelirdi. Çat kapı burada habersiz, aniden ya da arkadaşlar vakitsiz anlamına gelir değil mi? Bu şekilde ifade edebiliriz. Durduk yerde böyle bir iftiranın içinde buldu kendini. Burada durduk yerde ne anlama gelir? Hiç yoktan anlamına gelir. Vakitli vakitsiz yapılan ziyaretlerden pek hoşlanmazdı cümlesinde vakitli vakitsiz nedir arkadaşlar? Çat kapı ya da aniden anlamına gelmektedir. Hiç yoktan seni yolda alıkoymuşlar cümlesinde ise hiç yoktan nedir? Durduk yere anlamına gelmektedir. Şimdi eşleştirmelere baktığımızda bakın 2 ile yani çat kapı ile arkadaşlar vakitli vakitsizin eşleştiğini görüyoruz. Yine durduk yerde ifadesiyle de hiç yoktan ifadesi eşleşmiş. Bunlar birbirinin yerine kullanılabilir. Fakat durdurak bilmeden sözcük öbeği herhangi bir şeyle eşleşmediği için doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır.
8. soru. Bu parçadaki altı çizili deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Deyimler bir dilin zenginliğini gösteren unsurlardandır. Türkçemizde deyim yönünden çok zengindir. Örneğin söylediği sözlerle herkesi güldürmek anlamında kırıp geçirmek deyimi. Bu doğrudur. Kırıp geçirmek herkesi güldürmek anlamındadır. Bunu elemiş oluruz. 2 dursun. Birini büyük bir dikkatle dinlemek anlamında kulak kesilmek. Evet, kulak kesilmek dikkatle dinlemek anlamına gelir. Bu da doğrudur. Birisine kötülük yapmak için çalışmak anlamında kuyusunu kazmak. Evet, kuyusunu kazmak kötülük yapmak için kullanılan bir deyimdir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Bir yere iyice yerleşmek anlamında kök salmak deyimleri kullanılır. Kök salmak da bir yere iyice yerleşmek anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat başarılarıyla adından sıkça söz ettirmek anlamında dillere düşmek deyimi kullanılmaz arkadaşlar. Ya da dillere düşmek deyiminin anlamı bu değildir. Dillere düşmek nedir peki? Hakkında dedikodu yapmak demektir arkadaşlar. O yüzden bu ifadenin açıklaması yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Yeterli olmayan koşullar içinde iş yapılırsa beklenen verimli sonuç alınmaz. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi bu cümleyle aynı doğrultudadır demiş. Bakalım. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Ne demek arkadaşlar bu? Durmadan iş ve yer değiştiren kişinin dünyalık bir şey sahibi olamayacağı anlamına gelir. Yukarıdaki açıklamayla aynı doğrultuda değil. O yüzden bunu elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Bu da bir işi bitirmede tatlı sözler söylemek yeterli olmaz. Sözünü etmekle güzel bir şey gerçekleşmez anlamına gelir. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değil. Bunu da elemiş oluruz. Altın yere düşmekle pul olmaz. Burada da değerli bir şey ya da değerli bir kişi bulunduğu yüksek yerden uzaklaştırmakla, onu oradan almakla onun değeri azalmaz anlamına gelir. Bu da örtüşmez. Bunu da elemiş oluruz. Armut dibine düşer. Kişi çok yakınında bulunduğu kimselerin davranışlarını benimser ya da diğer adıyla üzüm üzüme baka baka kararır atasözünün farklı bir versiyonu. Bu da yukarıdaki ifadeyle örtüşmez. Bunu da elemiş oluruz. Ay ışığında ceviz silkinmez ifadesi ise bakın bu yeterli olmayan koşullar içinde iş yapılırsa beklenen verimli sonuç alınmaz anlamına gelir. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
10. soru. Önemli olan insanın dış görünüşü yani ne giydiği değil, iç dünyasıdır, yüreğidir. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu cümleyle aynı doğrultudadır demiş. Bakalım. Gününe göre kürk giymek gerekir. Bu ne demek arkadaşlar? Kıyafet ve yaşayışın zamana göre ayarlanması anlamına gelir. Yukarıdaki ifadeye uymadığını görüyoruz. Yukarıdaki ifadede giyinişin değil, kalbinin önemli olması gerektiği ifade edilmişti. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Bu da kişinin huyunun ölüme kadar devam etmesi, öldüğünde ancak kişinin huyu çıkar anlamına gelir. Bu da yukarıdaki anlamla örtüşmemektedir. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Abanın kadri yağmurda bilinir. Bu da bir şeyin gerçek değeri ihtiyaç olduğunda ortaya çıkar anlamına gelmektedir. Bu da yukarıdaki açıklamayla uygun değil. Bunu da elemiş oluruz. Lafla peynir gemisi yürümez. Şöyle yaparım, böyle yaparım demekle yapılması gereken iş yapılmaz asla anlamına gelir. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değil. Bunu da elemiş oluruz. Kürk ile börk ile adam olunmaz ifadesi ise kılık kıyafet değeri olmayan kişiye değer kazandırmaz anlamına gelir. Yani bunun yukarıdaki açıklamayla örtüştüğünü görüyoruz. Burada da ne demişti? Dış görünüşü, yani insanın ne giydiği değil, iç dünyası, kalbi güzeldir demişti. Bununla örtüştüğünü görüyoruz. Aynı anlama geldiğini görüyoruz. O yüzden cevabımız da C seçeneği olacaktır. 11. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? O adam sandığınız gibi değildir. Ne kadar yakın olmaya çalışırsanız çalışın, yine de onun nelerle uğraştığını anlayamazsınız. Bakın, burada adamın nelerle uğraştığını anlayamıyorsak bu adam ne yapıyordur arkadaşlar? Gizli saklı bir şeyler yapıyordur değil mi? Boşluğa da bununla ilgili bir ifadenin gelmesi gerekir. Seçeneklere bakalım. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Bu ne demek? Büyük çıkarlar beklenen yer için küçük fedakarlıklar yapılmalı anlamına gelir. Yukarıya uygun düşmez. O yüzden bunu elemiş oluruz. Bu dursun. İçten pazarlıklıdır. Bu da öfke ve kinini kimseye sezdirmeyen demektir. Bakın, öfke ve kinden bahsediyor ama bu. Yukarıdaki ifadede böyle bir şey yok. Öfke ve kin yok. Bu da örtüşmez. Bunu da elemiş olduk. Bal alacak çiçeği bilir. Bu da nereden çıkar sağlayacağını, nereden yararlanacağını bilmek anlamına gelir. Fakat yukarıda çıkardan bahsetmemiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Suya götürüp susuz getirir. Şimdi burada söz edilen iki kişiden birinin ötekinden çok daha kurnaz, hileci, düzenci olduğunu belirtmek için söylenen bir deyim olduğunu görüyoruz.
Bu da yukarıdaki açıklamaya uygun değil. Gizli saklı bir şey yok burada. Sadece bir kurnazlık var. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Fakat saman altından su yürütür ifadesi tam da açıklamaya uygun düşüyor. Çünkü saman altından su yürütmek, gizli işler çevirmek, kendisinin yaptığını belli etmeyerek ortalığı karıştırmak, herkesi birbirine düşürmek gibi anlamlara gelir. Bundan dolayı da cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu testin de son sorusuna geldik, 12. soruya. 12. soruda Türkçe'de gerçek anlamıyla kullanılan deyimler başka bir dile sözcüğü sözcüğüne çevrilebilir. Mecaz anlamda kullanılan deyimler ise başka bir dile çevrilemez. Çevrilse bile Türkçedeki anlamını karşılamaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen deyim başka bir dile çevrilmeye uygundur demiş. Uygunsa arkadaşlar bakın nasıl olacak? Gerçek anlamıyla kullanılan bir deyim olacak değil mi? Çünkü gerçek anlamıyla kullanılan deyimler başka bir dile sözcüğü sözcüğüne çevrilebilir demişti. Şimdi bakalım, bu iş kesinlikle olmayacak, boşuna dil dökeceksin ifadesinde buradaki dil dökmek mecaz anlamda kullanılmıştır. Çok konuşacaksın anlamına gelir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Amacına ulaşmak için kılı kırk yaran biriydi. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar irdeleyen anlamına gelir kırı kırk yarmak. O yüzden bu da mecaz anlamda kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Kardeşini görünce eli ayağına dolaştı İlyas'ın ifadesinde eli ayağına dolaşmak şaşırmak anlamına gelir. Bocalamak anlamına gelir. Dolayısıyla bu da mecaz anlamda kullanılmıştır. Bunu da elemiş oluruz. Dünyanın parasını kazanıyordu fakat gözü doymuyordu ifadesinde gözü doymak deyimdir. Doyumsuz olduğunu, daha çok istediğini gösteren anlamına gelir. Bu da mecazdır. Bunu da elemiş oluruz. Biraz daha gayret edelim. Çoğu gitti, azı kaldı. Arkadaşlar bu gerçek anlamda kullanılır. Mecaz anlamda değildir. O yüzden bu başka dillere çevrilmeye uygundur. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.